Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimize başlamadan önce bu videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız tüm tahmin videolarımızdan haberdar olursunuz. Kanalımıza bu şekilde katkıda bulunan, like atan, beğeni butonuna basan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar 20 Mayıs Perşembe İzmir altılı tahminlerimizi değerlendirdik. 10 koşulu bir program var. 2 altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı tercih ettik. İkinci altılı 5. koşudan başlıyor. Handikap 17, 4 ve yukarı İngilizler 2000 çimde koşulacak. 11 safkanın mücadele edeceği bir koşu. 2 numaralı Şirin Lady ile 11 numaralı Şirinoğlu ekürü iştirak edecekler bu koşuya arkadaşlar. Ben bu koşuda tabi birbirine çok denk bir grup arkadaşlar. Ben risk almak istemiyorum. Kapatmaktan yanayım ama tabi size öne aldığım safkanları aktarmaya çalışacağım. Birkaç safkan. İlk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar, son koşusunda çok etkili bir yarış yaptı. Dördüncü oldu. Hafif kilo avantajı ile ekürülerden 11 numaralı Şirinoğlu bana göre etkili bir yarış yapacaktır arkadaşlar. İlk olarak önereceğim safkan. Diğer önerebileceğim safkansa arkadaşlar, son koşusunu gene tabela dibinde tamamladı. 51 kilo avantajıyla 7 numaralı The Black Stallion'da ciddi rakip olacaktır bu safkana diyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar, bu mesafedeki en iyi dereceye sahip bir safkan arkadaşlar. Son koşusunda gene tabela dibinde tamamladı. 3 numaralı Criminal'da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da. Son olarak da öne alabileceğim safkansa arkadaşlar, bu pistte çok iyi koştuğunu düşündüğüm, uzun ara vermesine rağmen etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. 5 numaralı Variation'da kalitesini bu pistte konuşturacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer nefesten etkilenmezse. Tabii dediğim gibi bu koşu bana göre çok denk bir grup arkadaşlar. Ben kapatmaktan yanayım. Değerlendirmem bu şekilde bu koşu için. Diğer bir koşu ise arkadaşlar, ikinci koşu maiden bir koşu. 1100 çimde koşulacak. 3 yaşlı Araplara ait bir koşu. 10 safkanın mücadele edeceği bir koşu arkadaşlar. Ben bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar 7 numaralı Duraksız. Son koşusunu Kaysber temsilcisi. Son koşusunu 1100 kumda 1.17 gibi iyi bir dereceyle üçüncülükle tamamladı arkadaşlar. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Alternatif bank olarak da bu safkanı önerebilirim. Ama tabii 1-2 rakip olaraksa arkadaşlar Hayatının ilk yarışına çıkacak olan 5 numaralı 1. ay doğumlu FM temsilcisi, anneden de Turbo yavrusu arkadaşlar. İkinci kulvardan çıkıyor. Etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da. 5 numaralı Sokak Çocuğu da bana göre ciddi bir rakip olacaktır diye düşünüyorum. 1. ay doğumlu bu safkanda dediğim gibi. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar 51 kilo avantajıyla 9 numaralı Şirin Hatun da arkadaşlar gene çime çıktı. Aya bakan temsilcisi, son kumu aldatmasın derim arkadaşlar. Etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da. Son olarak da arkadaşlar son koşusunda, daha doğrusu ilk yarışında 9 çimde 59 içinde tamamladı. Uçanoğlu temsilcisi 3 numaralı Casus da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da arkadaşlar. Günün 3. ay arkadaşlar handikap 16 4 yaş Araplar 1400 kumda koşulacak. İlk olarak önereceğim safkan son koşusunu uzunda 1900'de dördüncülük yaptı ama bu koşuyu aldatmasın derim arkadaşlar. Kısa mesafelerde çok etkili bir yarışları var. Turbo temsilcisi 2 numaralı Koca olan benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Rakiphanesinde ise 1400'ünü 1.36 içinde tamamlayıp kazanıp gelen arkadaşlar 4 numaralı Turhanlı da bana göre çok ciddi rakip olacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar son koşusunu 2100'de ikincilik yaptı arkadaşlar. Kısalan mesafe avantajını diye düşünüyorum. 3 numaralı Yeğenin Toprak'ta bu ağır kilosuna rağmen ciddi rakip olabilir arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa gene 2100'de kazanıp gelecek olan bence 5 numaralı Beatrice'de ekür avantajıyla Barış Kurdu idaresinde ciddi rakip olacaktır arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar 12 numaralı Paris Bey'i de bana göre etkili bir yarış yapabilir. Son koşusunu 1300 çimde çok etkili bir de yarış yaptı arkadaşlar. 1.26 içinde tamamladı. Üçüncülükle tamamladı bu yarışı. 50 kilo avantajıyla ciddi rakip olabilir. Dikkat bu safkana da arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar biraz kumu eksik olduğu gibi görünse de Kaysberg temsilcisi 1 numaralı Demir Dalga'da son koşusunu 1300'ünü 1.24 içinde tamamladı. Kısa vade 8 yarışta çok etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da arkadaşlar. İhmal etmeyin derim bu safkanı da. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün dördüncü ayağı arkadaşlar şartlı 4-4 ve yukarı Araplar 2000 çimde koşulacak. 12 safkanın mücadele edeceği bir koşu. 4 numaralı Pinevlini ve 12 numaralı Tekiner ekürü mücadele edecek bu koşuda. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son koşusundan bir önceki koşusunda 1900'ünü 2.5 içinde tamamlayan bana göre 10 numaralı Selim abi çok etkili bir yarış yapacaktır arkadaşlar. Tabii rakip hanesinde ise arkadaşlar son koşusunu gene 1900 çimde 2.0 içinde tamamlayan 2 numaralı Kıyaset de ciddi bir rakip olur diyorum arkadaşlar. Ben bu koşuda da etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar, yaşlanmak bilmiyor. Son koşusunu inanılmaz bir dereceyle geliyor. 1300'ünü 1.22 müthiş bir derece bana göre. Çok ciddi rakip olur diyorum. Bu mesafedeki en iyi derece bu safkana ait arkadaşlar. 1 numaralı Akarna Jetta çok etkili bir yarış gelebilir. Dikkat, bu safkansız da oynamayın derim arkadaşlar. Son olarak iki safkan daha önermek istiyorum arkadaşlar. Ben 6 numaralı 2000 kumunu 2.23'ünde tamamladı arkadaşlar. Yarışı kazandı. Çim'de de etkili bir yarış gelebilir. 6 numaralı bir ömürde ihmale gelmez arkadaşlar. Günün bombasını patlatabilir. Dikkat bu safkana da. Diğer bir önerebileceğim, takip ettiğim bir safkan arkadaşlar. Bence çimde çok etkili bir yarış yapabilir. Son koşusunu aldanmayın derim. Uzayan mesafe bana göre avantajına 7 numaralı Kaftan da ciddi rakip olabilir arkadaşlar. Dikkat bu safkana da. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün 5. ayağı arkadaşlar Maiden 3 yaşlı Araplar 1100 çimde koşulacak. 10 safkanın mücadele edeceği bir koşu. Ben bu koşuda bankomu önermek istiyorum arkadaşlar. Son koşusunu, daha doğrusu ilk koşusunu, hayatının ilk yarışını 900 çimde 1.0 içinde tamamladı. Üçüncülük yaptı arkadaşlar. Tabi yarışı kazanan safkana hadi gele çok ayak uyduramadı bana göre ilk yarışında. Çok fazla sıktıklarını da düşünmüyorum arkadaşlar. Son potaya girerken de enseye basarak girdi potaya. Son 800 hazırlığı da arkadaşlar 56 içinde 400'ü de 28'i rahat yaparak bu koşuya giriyor arkadaşlar. Bence bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim bankom arkadaşlar. Ve günün son ayağı şartlı 3, 4 yaşlı Araplar 1300 çimde koşulacak. 14 safkanın mücadele edeceği bir koşu arkadaşlar. Ben bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar, son koşusu uzunda 2000 çimde 2.16 içinde tamamladı arkadaşlar. Handikap 15 yarıştı ama bir önceki kısa vade 8 yarışı 1300'de 1.25 içinde tamamlayarak 5.lik yaptı tabela dibinde arkadaşlar. Benim ilk olarak önereceğim safkansa 1 numaralı Ahmet Ali etkili bir yarış yapacaktır arkadaşlar. Tabi rakip hanesinde ise ilk olarak önereceğim safkansa son koşusunu 1400 çimde 1.32 içinde tamamlayan 4 numaralı Ağrı Şahı da arkadaşlar etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar son koşusunu 2000 çimini 2.17 içinde tamamlayan yarış gördü bana göre. Çok etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Bence bu pistte çok etkili bir safkan arkadaşlar. Kısa mesafeyi de çok seviyor. Gelibolu temsilcisi Mustafa Çiçek idaresinde 10 numaralı Gelibolu kızı da bana göre ihmale gelmeyecek safkanlardan biri arkadaşlar. Dikkat bu safkana da. Son olarak da arkadaşlar 1200 çimini 1.20 içinde tamamladı. Etkili bir yarış gelebilir. 3 numaralı Budaklı da bana göre ihmale gelmeyecek safkanlardan biri arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Ve yine bir İzmir programının sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Son olarak da kanalımıza abone olmayan arkadaşlara kanalımıza abone olarak bize motivasyon sağlamalarını bekliyoruz arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. At koşar My tahmin kazandırır diyerek bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.